İzin yoluna çıkacak olan vatandaşlarımız, aşağıdaki şartlar dahilinde Türkiye'ye giriş yapabilirler. Buna göre 1 Haziran 2021 tarihinden itibaren Türkiye'ye kara, hava ve deniz yoluyla girişlerde, test istenmeyen kişiler. Türkiye'ye girişten en az 14 gün önce, 2 doz Covid aşılarını tamamlayanlar. Son 6 ay içinde Covid'e yakalanıp tedavilerini tamamlayanlar. Covid hastalığının üzerinden en az 28 gün geçen ve bulaş riskinin olmadığını yaşadıkları ülkelerden belgeleyenler. Covid hastalığının üzerinden 6 aydan fazla süre geçip tek doz aşısının yapıldığını belgeleyenlerden test istenmeyecektir. Test gereken kişiler. Aşı olmayan veya hastalık geçirmeyenler. Çocuklarda 6 yaş ve üzeri test gerekmektedir. Hangi şartlardaki testler geçerli? Türkiye'ye girişten en az 72 saat önce yapılmış negatif sonuçlu PCR test veya en az 48 saat öncesinde yapılmış negatif hızlı antijen test göstermeleri yeterli. Uçak ile seyahatlerde 72 saat öncesinde yapılmış negatif PCR veya 48 saat öncesinde yapılmış hızlı test belgeleyemeyen vatandaşlarımız uçağa alınmayacaktır. İngiltere'den gelenlerden 72 saat öncesinde yapılmış negatif PCR testi talep edilecektir. Türkiye'ye girişlerde yolcular, varış noktalarında İl Sağlık Müdürlüğü tarafından PCR testine tabi tutulabilir, pozitif çıkanlar ise karantina şartlarına uyup tedavileri yapılacaktır. İçişleri Bakanlığı 1 Haziran 2021 tarihli genelgesi. Tüm vatandaşlarımıza duyurulur. İzin Yolu Avrupalı gurbetçilerin platformu.